Herkese merhaba, ben Açelya Damdelen. Mobilya boyama, kendin yap, geri dönüşüm ve dekorasyon fikirleri içerikli videolarımı paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere yine eski bir dolabı boyadım. Ama bu videoda sadece dolap boyama yok. Silikon kalıp yapımı, mobilya aplikleri yapımı, elimizde rölyef pasta olmadan ahşap dokusu yapımı ve yine elimizde eskitme kremi olmadan ahşap rengi yapımı gibi sizlerle aslında özellikle de mobilya boyamak isteyip de hala cesaret edemeyenler ya da malzemeler çok pahalı diyenler için paylaşmak istediğim deneyimlerim ve bazı ürünlere muadil olarak kullanabileceğimiz tariflerim, önerilerim ve harika fikirlerim var. O sebeple de biraz uzun ama sizler için faydalı olduğunu düşündüğüm bence çok güzel bir video oldu. İyi seyirler. Çok eski ve bir o kadar da yıpranmış olan bu dolabı bodrumdan çıkarttığım için ilk olarak güzelce temizledim. Daha sonra kulplarını ve istemediğim kısımları söküp zımpara yaptım. Çok yıpranmış olduğu için ilk olarak 100 numaralı zımpara kağıdıyla komple zımpara yaptım. Zımparayı neden yapıyorum? Mobilya boyamadan önce bazen ne kadar temizlesek de silsek de yüzeydeki kirler, yağlar vesaire temizlenmeyebiliyor. Bir pirinç tanesi kadar bile bir kalıntı olsa maalesef ki boya tutmuyor ve zaman içerisinde o kısımdan boyada atmalar olmaya başlıyor. Ve zımpara yapıldığında yüzey daha pürüzsüz olduğu için boyama sonrası da yüzey pürüzsüz oluyor. Ayrıca yaptığımız işlemler daha da sağlam oluyor. İşte bu sebeplerden dolayı ben genelde zımpara yapıyorum. Mobilyanın onarılacak kısımları varsa onları da onarıyorum. Bu mobilyada onarma işleminde ince talaş ve şeffaf hobi tutkalını karıştırdım. Macun gibi bir kıvam elde ettim. Onarmak istediğim kısımlara hazırladığım bu macunu sürdüm. Marangozlar sağ olsun rica ettiğimizde karşılığında ücret talep etmeden veriyorlar bu ince talaşı. Sizler de size en yakın marangozlardan bulabilirsiniz. Onardığım kısımlar kuruduktan sonra dolabı komple 150 numara zımpara kağıdıyla bir daha zımpara yaptım. Temizleyip sirkeli suyla bir daha silip kuruladım. Genelde mobilya boyama işlemlerimde kullandığım fırçaları göstereyim size.
Kadife kaplı turuncu sünger rulolar. Bunlar benim danışmanlık yaptığım zamanlardan elimde kalmıştı. Çok severek kullanırdım. Artık bunlardan pek bulamıyorum. Piyasada buna benzerleri var ama ne kadar yıkasanız da onlarla boyama yaparken yüzeyde turuncu turuncu tüy bırakıyor. O nedenle risk almamanız adına bunlardan almanızı tavsiye etmiyorum. Bu normal sünger rulo fırça. Açıkçası bundan da kimisi memnun, kimisi değil. Ben de bir dönem çok severek kullanmıştım. Ama siz ilk kez boyama yapacaksanız hem fiyatı hem de bulunabilirliği açısından havlu ruloları kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu da yine nalburlarda bulabilirsiniz. Bu gördüğünüz de ipek uçlu zemin fırçası oluyor. Yaklaşık 3-4 yıldır benimle kendisi. Hatta şu an elimde kalan tek ipek uçlu zemin fırçam bu. Sizlere tavsiyem mobilya boyama işlemlerinde duvar boyarken kullandığımız kestirme fırçalarını kullanmayın. Onlar yüzeyde iz bırakıyor. Ama bunlar aynı makyaj fırçaları gibi yumuşacık olduğu için kesinlikle iz yapmıyor. Evet, fiyatları biraz yüksek ama fırçaları düzgün bir şekilde kullanıp temizliğine de dikkat ettiğiniz sürece çok uzun zaman birçok mobilya boyama işleminde kullanabiliyorsunuz. Bu ipek uçlu zemin fırçalarını da hobi malzemeleri satılan yerlerden temin edebilirsiniz. Geniş yüzeylerde rulo fırça, dip köşe gibi rulonun erişmediği kısımlarda ise ipek uçlu zemin fırçası kullanıyorum. Sandalye ayakları gibi dar yüzeylerde küçük rulo, dolap kapakları, masa gibi geniş yüzeylerde gördüğünüz büyük ruloları kullanıyorum. Boyama işlemine başlamadan önce havlu ruloyu bir kez yıkayıp havlu peçeteyle biraz kurulayıp nemli bırakıyorum. Boya olarak piyasada Multi Surface adı altında satılan su bazlı ve kokusuz olan boyalardan kullandım. Rengimiz beyaz. Kanalımdaki kendi mobilya boyama yaptığım başlıklı videomda ve hatta birkaç farklı videomda kullandığım duvar boyasıyla yaptığım karışım boyamı kullanmadım bu kez. Neden? Nalbur'a duvar boyası almak için gittiğimde küçük boyunu bulamadım ve her şeye zam geldiği için duvar boyaları da bu durumdan aynı şekilde nasibini almış maalesef. Ben de hobi malzemeleri satılan bir mağazadan 500 milimlik multi-surface boya ve yine su bazlı ve kokusuz olan 250 milimlik taş vernik alıp çıktım. Yani kullandığım boyada vernikte su bazlı ve kokusuz oluyor. Dip köşe gibi rulonun girmediği kısımlarda zemin fırçasını, diğer alanlarda gördüğünüz gibi rulo fırçayı kullandım. Ben boyama işlemimi bitirdikten sonra fırçalarımı öylece bırakmıyorum. Tüm fırçalarımı hemen güzelce önce sıvı sabunla yıkıyorum. Aslında daha önceleri Domestos kullanırdım ama onun da zararları malum. O sebeple artık sıvı sabunla yıkıyorum. Daha sonra da özellikle ipek uçlu zemin fırçama ve havlu rulo fırçama Bildiğiniz saç kremini sürüyorum ve duruluyorum. Bu şekilde yapınca deforme olmadan fırçalarımı uzun süre rahatlıkla kullanabiliyorum. İlk katını gece boyadığım için ikinci katını ertesi günü öğlen boyadım. İlk olarak ince bir zımpara yaptım. Tozunu temizledim ve ikinci katını öyle boyadım. Dolap boyarken boyamadan önce ve kat aralarında hafiften zımpara yaptığım için kat aralarında öyle 24 saat beklemiyorum ben. Yani en az 7-8 saat aralıklarla boyadığım bile oldu ve şimdiye kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu arada ben multi-surface boyalarını kullanırken boyaya su da eklemiyorum. Havlu rulo fırçamı ilk başta suyla nemlendiriyorum. Zemin fırçamı da sık sık suya batırıp o şekilde kullanıyorum. Boyaya su eklendiğinde çok inceliyor ve örtücülüğü de zayıflıyor maalesef. Koyu renk boyalarda bir şey diyemem ama beyaz ve krem tonlarında boya kullanırken yüzey 4-5 katta kapanacaksa 7-8 katta kapanıyor. Açıkçası bu da beni çok yoruyor. O nedenle dediğim gibi ben multi-surface boyalarını su eklemeden kullanıyorum. Kanalımda daha önce kendi mobilya oyma apliğimi yaptım başlıklı videomda silikon kalıp yapmıştım ve o videoda yaptığım kalıbı denemek için alçı kullanmıştım. Dilerseniz o videomu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu kez hem silikon kalıp yaptım hem de yaptığım kalıbı kullanarak mobilyalarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz oyma aplikler yaptım. Silikon kalıp yapımı için kalıbını almak istediğimiz ürün, bulaşık deterjanı, şeffaf silikon, su ve bir kaba ihtiyacımız var. Bir kaba koyduğum çeşme suyuna biraz bulaşık deterjanı döküyorum. Markası önemli değil. Karıştırıyorum. Kalıbını almak istediğim ürüne deterjanlı sudan sürüyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi bu suya şeffaf silikonu sıkıyorum. Ellerime biraz deterjan döküyorum ki silikon ellerime yapışmasın. Toparlanan silikonu elimde biraz yoğuruyorum ve hemen kalıbını almak istediğim ürünün üzerine koyup tamamen kaplıyorum. Kaplama işlemini yaparken biraz kalın olacak şekilde yapıyorum ve sonrasında bir gün bekliyorum ki silikon tamamen kurusun. Bunda kullandığım apliği başka bir mobilyadan çıkartmıştım. Daha önceki videomda silikon kalıp yapımında şeffaf silikon kullanmıştım ve sizlerden gelen sorular arasında beyaz silikon olur mu sorularına istinaden bu kez beyaz silikon da kullandım. Ama içimde bir şüphe olduğu için tamamını beyaz silikonla yapmadım. İyi ki de onunla yapmamışım. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Bu arada şeffaf silikonu Nalbur'dan 25 TL'ye almıştım. Beyaz silikonuysa evde vardı ve onu zaten dediğim gibi sadece sizlerin sorularına cevap verebilmek için bunu da denedim. Mobilya yenilerken bu şekilde çıtalar kullanmak istediğimde ama uzunluk olarak çıta yeterli gelmediğinde ve ekleme yaptığımda ek yeri belli olmaması için Mobilyamı boyarken kullandığım boyanın içerisine biraz buğday nişastası karıştırıp macun kıvamına getiriyorum ve ek yerlerine bunu sürüyorum. Kuruyunca da hafiften zımpara ile düzleyip silip öyle boyuyorum. Bu çıtaları da mobilya ayakları ve aplikleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Silikonun tamamen donması için tam olarak 24 saat bekledim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Ne olur güzel olmuş olsun.
Kalın olduğu için yine de korkarak açtım ama şükürler olsun ki tamamen donmuştu ve hemen kendi oyma apliklerimi yapma işlemine başladım.
Ne olur Allah'ım.
Bunun için talaş hamuru yaptım. Kaleminiz, kağıdınız hazırsa malzeme listesini veriyorum. 1 bardak buğday unu, 2 bardak ince elenmiş talaş, 1 bardak beyaz tutkal, 1 tatlı kaşığı bebe yağı, normal yağlar da oluyor ve çok az su, yani bir 4-5 yemek kaşığı kadar. Hepsini kabıma koyup karıştırdım. Ellerimi de yağladım ve tam yoğurmaya başlamıştım ki 2 aplik yapacağım için gözüme hamur biraz az geldi. Elimdeki kalan un miktarına göre göz kararıyla malzemeleri tekrar ekleyip hamuru biraz çoğalttım. Ama tarif az önce size verdiğim gibi daha fazla hamur yapmak isterseniz eğer ölçüleri 2 kat ya da 3-4 kat gibi arttırabilirsiniz. Bildiğiniz hamur yoğurur gibi yoğurdum. Yoğururken de arada ellerime yağ sürdüm. Bu şekilde kil hamuruna benzer çok güzel bir hamur oluyor. Kalıbı hazırlarken hamur kurumaması için poşete koydum. Yaptığım silikon kalıbı çiçek yağı ile yağladım. Ve hamuru kalıbın üzerine gördüğünüz şekilde bastırarak yaydırıp üzerini düzelttim ve bu şekilde yarım saat kadar beklettim. Daha sonra yavaşça kalıptan çıkarttım. Hamur daha kurumadığı için çıkartırken biraz nazik davranmak gerekiyor. Kurumadan çıkartmamın sebebi ise gördüğünüz kısımları rahatça kesebilmek içindi. Kesme işleminde de maket bıçağı ve tırnak törpüsünü kullandım. Daha sonra el değmeyecek, çarpılmayacak bir yere kaldırıp kendi halinde kurumaya bıraktım. Bu boylardaki oyma aplikler öyle sanıyorum ki şu anda piyasada 40 TL civarında satılıyor. Tek bir mobilyaya yapmak için evet tek aplik alınabilir ama örneğin bir mobilya takımında oyma aplik kullanılmak istendiğinde epey maliyetli oluyor. İşte o zaman bir adet mobilya apliği satın alınıp veya benim yaptığım gibi başka bir mobilyadan sökülüp kalıp çıkartıldığında o kalıbı kullanarak istediğiniz kadar aplik yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bence çok daha ekonomik oluyor. Hatta bu şekilde kalıp çıkartıp mobilya aplikleri de satış yapabilirsiniz. Özellikle duvarlarda ve mobilyalarda ahşap çıta işlemlerini sevenler de tek çıtanın kalıbını alıp bu şekilde yapabilirler. Bu da sizlere bir fikir olsun. Kalıp ve aplik yapımı biraz meşakkatli gibi görünse de açıkçası ben yaparken çok keyif aldım.
Bu işlerle uğraşmayı seviyorum çünkü benim ruhumu dinlendiriyor. Dolabın alt kısmı çok fazla deforme olduğu için ayakları sağlam olsun diye önce alt kısmını bodrumdan topladığım parça tahtaları, ahşap tutkalı ve vidalarla biraz sağlamlaştırıp daha sonra bu gördüğünüz plastik ayakları taktım.
Çok mutlu olduk ya aşkım. Seni alamadım ben kaç gündür meleğim buraya, değil mi aşkım? Ama çok işim vardı. Çok işim vardı aşkım. Ya beni ışırma, beni ışırma. Şimdi mındık, şimdi sen çok. Anneyim ben.
Videolarımı sürekli izleyenler bilirler, Pamuk kızım ben boyama yaparken beni izlemeyi çok sever. Ama bu dolabın üzerinde yaptığım deneylerde çok fazla tutkal, malzeme vesaire kullandığım için ve o da biraz fazla yaramaz olduğu için bir 3-5 gün Pamuk Hanım odaya girememişti. Ortadaki yayıntıları kaldırıp tutkallar ve yapıştırıcılarla da işim bitip kapıyı ona açtığımda gördüğünüz gibi sevinçten dört köşe oldu. Evet, silikon kalıptan ve hamurdan yaptığım apliklerim işte böyle oldular. İlk gösterdiğim orijinal olan aplik, İkinci gösterdiğim kendi yaptığım ve yine kendi halinde kurumaya bıraktığım aplik. Bu apliği yapalı 4 gün oldu ve hala tam anlamıyla kurumuş değil. Üçüncü gösterdiğim de yine kendi yaptığım aplik ama bunu kendi halinde kurumaya bırakmadım. Bunu yaptıktan hemen sonra bir tepsiye altında yağlı kağıtla koydum. Üzerine fırça yardımıyla yavaşça tutkal sürdüm. Yani poğaça yapıyormuşum da üzerine yumurta sürüyormuşum gibi düşünün. Daha sonra fırını 150 dereceye getirdim ve 15 dakika pişirdim. Fırını kapattım ve bir 10-15 dakikada içinde öylece beklettim. Daha sonra çıkarttım. Böyle yapınca daha hızlı kurudu ve oldukça da sağlam oldu. Şimdi gelelim kalıp yapımında şeffaf silikon ve beyaz silikon kısmına. Videoda gösterdiğim gibi beyaz silikonda çok fazla çatlama, yırtılma ve gevşeme oluyor. Şeffaf silikonla silikon kalıp yapımında ise daha diri ve çok sağlam oluyor. Mesela benim ilk kendi oyma apliğimi yaptım başlıklı videomda yaptığım kalıplar hala ilk yaptığım günkü gibi duruyorlar. İşte o yüzden bence evde silikon kalıp yapımında en sağlamı şeffaf silikonla oluyor. Yaptığım mobilya apliklerini boyadığım dolabın kapağına yapıştıracak olduğum için ebat olarak dolabın kapağına uygun hale getirebilmek adına maket bıçağı ile bazı kısımları kestim ve sonra bunlara da yine zımpara yaptım. Bu arada videonun burasına kadar olan kısımda üst tablasını ve kapakların ön yüzeylerini sadece 2 kat boyayıp bırakmıştım. Dolabın diğer her yerini toplamda 3 kat boyadım. Yaptığım oymalı aplikleri yapıştırırken yapıştırıcı olarak nalburlarda satılan ikili hızlı yapıştırıcılardan kullandım. Sonrasında apliklerle beraber kapakların sadece ön yüzünü bir kat daha boyadım. Şu an için üst tabla hariç her yeri toplamda 3 kat boyanmış oldu.
Normal rölyef pastalar hobi malzemeleri satılan yerlerde genelde 35 TL civarında satılıyor. Ama ben uzun süredir rölyef pastayla işim olduğunda bu şekilde evde kendim yapıyorum. Dolabın üst tablasına ahşap doku yapmak istediğim için tabağıma biraz multisurface beyaz renk boyamdan koydum ve buğday nişastası ekledim. İyice karıştırdım. Ben genelde ölçü kullanmadan göz kararı ile yapıyorum bu karışımı ama sizlere şöyle bir ölçü verebilirim. 3 yemek kaşığı multisurface boya içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ekleyebilirsiniz. Nişastayı biraz fazla eklersek çok katı oluyor. Mesela şu anda fırça ile sürerken zorlandığımı görüyorsunuz. Bu karışımı yaparken krema gibi bir kıvam elde edersek çok daha iyi sonuç alıyoruz. Bu elimdeki de ahşap doku tarağı ya da bir diğer adı ile budak aleti oluyor. Bunu da hobi malzemeleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Budak aletini kullanırken bileğimizi ne kadar çok kıvırtırsak o kadar çok budak oluyor. Budak, ahşap doku yapımı ve budak aletinin kullanımı ile ilgili daha detaylı videolarım da var kanalımda. Videonun açıklama kısmına onların linklerini de ekleyeceğim. Dilerseniz onları da izleyebilirsiniz. Her sırayı yaptıktan sonra budak aletindeki toplanan rölyef pastayı tabağıma geri koyuyorum. Kuru bir kestirme fırçası ile bu şekilde hataları ve kalıntıları süpürme yapar gibi düzeltiyorum. Her budak yapımı işleminden sonra da budak aletini güzelce temizliyorum. Az önce bahsettiğim gibi nişastayı biraz fazla kaçırdığım için pasta çok katıydı. O nedenle ikinci sıra budağı yapmadan önce tabağıma biraz daha boya ekledim ve karıştırdım. Bu şekilde sürümü çok daha rahat oldu. Evde rölyef pastayı yaparken korkmanıza gerek yok. Zaten katı olduğunda hem sürümü zor oluyor hem de pütür pütür oluyor. Hemen anlıyorsunuz. Multi surface boya ve nişasta ile yaptığımız rölyef pasta katı olursa eğer içerisine çok az su veya boya ekleyerek kıvamı yumuşatabiliriz. Bu arada ben budak işleminden önce dolabın üst tablasını budakları yaparken videoda net görünmesi için krem renk boyamıştım. Beyaz zemin üzerine beyaz budak yapsaydım videoda bu kadar net belli olmayacaktı. Normalde buna gerek yok, bilginiz olsun. Kalıntıları ve hataları da bu şekilde temizleyip düzeltince kuruduktan sonra çok aşırı bir şekilde zımpara yapmanıza gerek kalmıyor. Ertesi günü sanki dolabın üzerine siler gibi hafiften bir zımpara yaptım ve kuru bezle sildim. Evet, masif ahşap rengi yapacağımız zaman normalde kahve tonlarında eskitme kremlerini kullanmadan önce budak yaptığımız yüzeyi krem veya dantel renk boyarız. Ama benim elimde sadece beyaz renk boyama olduğu için bunu krem rengine döndürdüm. Bunun için de sizlere fikir olması için iki seçenek gösteriyorum. Birincisi beyaz boyaya Türk kahvesi eklemek.
Yani normal Türk kahvesini sanki içecekmişim gibi yaptım. Gördüğünüz fincana döktüm ve gördüğünüz şekilde peçetede tortularını bırakıp daha sonra kahveyi tabağımdaki beyaz boyaya döküp iyice bir karıştırdım. Güzel bir krem tonu oldu. İkinci seçenek ise guaj boyaların kahverengi ve sarı renklerinden çok çok az miktarlarda beyaz boyama ekleyerek karıştırıyorum. Ve bu şekilde de krem renk elde etmiş oluyorum. Hangisi size uyarsa ikisini de kullanabilirsiniz. Ben kahve ile hazırladığımı, yani ilk seçeneği dolabın üzerine budak yaptığım kısma komple bir kat sürdüm. Beyaz zemin üzerine ahşap renk eskitme kremlerini kullandığımızda renk çok çiğ oluyor. O nedenle budak yaptıktan sonra ertesi gün zemini krem tonlarında boyayıp ahşap rengini öyle yapmak daha iyi oluyor. Dolabın üst tablasının, yani budakları yaptığımız kısmın boyası tamamen kuruduktan sonra burada işimizi sağlama almak için en az bir 12 saat beklemek iyi oluyor. Daha sonra diğer işleme geçiyorum. Evet, videonun bu kısmına kadar izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım atladığım ya da eklemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Varsa eğer ya da sorularınız varsa videonun yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Benim herhangi bir ürün satışım yoktur ve ayrıca bu video sponsorlu değildir. <laughs> Evet, normalde budak yaptıktan sonra renklendirme işlemi için eskitme kremi ve glazing medium ikisini karıştırıp öyle kullanırız. Bunların da Hobi Market'te fiyatları eskitme kremi 30 TL, glazing medium 20 TL idi. Ben bunu da yine daha uyguna getiririm diye onları almadım. Gördüğünüz üzere ayakkabı boyası kullandım. Küçük olan zaten evde vardı. Büyük olan ayakkabı boyasını Şok Market'ten 7,5 TL'ye aldım. Hatta kısa bir videosunu da çektim size. Tabağıma silme yemek kaşığı taş vernik ve Stil marka ayakkabı boyasının kahverengi renginden bir dolu yemek kaşığı ekledim. Ve fırçayla boyayı ezdire ezdire iyice karıştırdım. Burada buna dikkat etmek gerekiyor. İyice ezdire ezdire karıştırılması lazım. Verniği çok eklememek lazım bunu yaparken. Çünkü o zaman da renk çok soluk ve açık oluyor. Bu işlemi suyla da yapabiliriz aslında ama açıkçası bana göre bu şekilde yapmak daha sağlam ve renk açısından da daha güzel oldu. Bu hazırladığım ahşap rengi boyamı sürmek için de normal bulaşık süngeri kullandım. Bu arada sünger kuruydu, ıslatmadım. Tabii koyu renk isteniyorsa fırçayla da sürülebilir ama ben açıklı koyulu olsun istediğim için sünger kullandım. Eğer açık bir renk isteniyorsa bir kez her yerine sürmek yeterli oluyor ama açıklı koyulu olsun istiyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Ve bir detay daha vereyim size. Ayakkabı boyasını sulandırmadan ya da vernikle karıştırmadan zemine direkt olarak sürerseniz İnce bir kat halinde sürdüğünüz kısımlarda sorun olmuyor ama hafiften de olsa kalın sürüldüğünde boyada çatlama oluyor, bilginiz olsun. Ve bu işlemi yaparken biraz seri olmak gerekiyor. Hızlı kuruyor ve kurumaya başlarken siz üzerinde oynama yaparsanız eğer o kısımlarda renk bozulmaları meydana geliyor. O nedenle dediğim gibi biraz seri olmakta fayda var. Ayrıca eskitme kremi ve glazing medium'a 55 TL ödemektense bence 7,5 TL'ye ayakkabı boyası alıp bu işlemi bu şekilde yapmak daha mantıklı. Siz ne düşünüyorsunuz? Kenar kısımlarına da zemin fırçasıyla birer kez daha hızlıca sürdüm ve kurumaya bıraktım. Dolabın beyaz renk olan kısımlarına birebir oranda multi-surface boya ve taş verniği karıştırdım. Bu şekilde 2 kat daha boyadım. Yani beyaz kısımları toplamda 5 kat boyamış oldum. Boyanın içerisine vernik eklediğim için ekstradan bu kısımlara tekrar vernik yapmadım. Üst tablasına, yani ahşap görünümlü yaptığım kısma 3 gün sonra sadece bir kat taş vernik sürdüm. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bu dolabı aslında yenilemek için boyamadım. Aklımdaki bazı fikirleri ve ürünleri denemek istemiştim. Kamera arkasında, yani şu anda bu videoya eklemediğim daha çok detay var aslında. Ama hepsini bu videoya ekleseydim sanırım 2 saatlik bir video olurdu ve biraz da farklı bilgiler içereceği için kafanız karışırdı. O nedenle en ekonomiğinden masif ahşap yapımı, silikon kalıp ve mobilya apliği yapımı işlemlerini tek bir videoda toparlamış oldum. Ayrıca mobilya boyama ile ilgili çok fazla soru aldığım bazı konuları da deneyimlerim ve tecrübelerime dayanarak dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Daha önce bazı mobilya boyama videolarımda bahsettiğim gibi ben bu yaptıklarımın herhangi bir şekilde eğitimini almadım. Yani profesyonel değilim. Evde kendi kendime bir şeyler yapa yapa epey bir tecrübe edindim diyelim. Aslında normalde kapaklara yaptığım oyma apliklere de ayakkabı boyasıyla sürsil tekniğini kullanarak eskitmeli yapabilirdim. Ama onu çok fazla sevmiyorum açıkçası ben. O yüzden oyma apliklere sadece zımpara kağıdıyla hafiften zımpara eskitme yaptım. Kapaklarında şu an gördüğünüz bu kulpları da jüt ip kullanarak yine kendim yapmıştım. Yapımını merak edenler kanalımdan onun da videosunu izleyebilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Denememi istediğiniz ürünleri ya da yapmamı istediğiniz kendin yap projeleriyle ilgili içerik fikirlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca yine bu videoda yaptıklarımla ilgili anlamadığınız herhangi bir şey varsa sorularınızı da lütfen yorumlar kısmına yazın, olur mu? Videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için beğen butonuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olup yeni eklediğim videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağlıklı, mutlu ve huzur dolu günleriniz olsun. Aşk ile kalın.